Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Online Soccer Manager. Evet arkadaşlar, bugün Online Soccer Manager'in ilk videosuyla beraber karşınızdayım. Baktığımız zaman şimdi hemen bir lige girelim. Merhaba patron diyor bize, Şampiyonlar Ligi'nde güzel takımlar var mı? Real Madrid. Hemen alalım Real Madrid'i. İmzamızı atıyoruz. Müthiş bir takımla başladık. Vallahi Real Madrid'de. Harika oldu bu. Girelim hemen kadromuza. Bu maçı yarın ya da ondan sonraki gün izleyebilirsiniz. Atarım videoya. Şey yaparız. İlk maçımızı Union Berlin'le oynayacağız ve dizilişi bakalım. 4-2-3-1 böyle oynayabiliriz. Kalemiz Courtois. Kalecimiz güzel. Stoperlerde Alaba, Rüdiger olacak. Şöyle koyalım. Bir dakika, ayak kısmı var. Alaba sol sağ ayak göremiyor muyuz burada? Göremiyoruz. Sağ beke Carvajal gelsin. Sol beke de Mendy'yi koyalım. Bilmiyorum. Valverde, Bellingham, Modric. Evet, buraya Modric mi şey yapacağız da oraya bir isim alabiliriz şu anlık. Arda'yı da oynatamayız. 73'lük ama şu anda. Sağ kanat Rodrigo, sağ açık. Aa, dur onu ayarlayalım onu. 4-3-3 şey yaparsak. Bunu buraya alırsak. Valverde şöyle. Modric'i böyle. Aça Rodrigo şöyle alırsak. Forvet şu anda Joselu olarak gözüküyor ama ona forvet de almamız gerekecek ama paramız yok ne yazık ki. Şimdi para kazana kazana gideceğiz. Şimdilik kadromuz bu şekilde. Transfer listesine bir girelim. Oyuncu satarak alabiliriz aslında. Santrafor'a Patrick Schick var. Başka da iyi bir santrafor gözükmüyor. Ofansife de Maddison var. Patrick Schick kaç paraymış? 12 milyon. Patrick Schick'i hemen kadromuza katabiliriz. Kadro olarak girelim şuraya. Toni Kroos'u ve Brahim Diaz satalım. Brahim Diaz anında sat diyelim. Evet. Onu şeye hemen Patrick Schick'i hemen kadromuza katalım. 12 milyonu hemen verelim Patrick Schick'e ve kadromuza katıyoruz. Dizilişe gelelim hemen şuradan arkadaşlar. Joselu yerine Patrick Schick'i oraya yapıştırıyoruz. Orada 80'lik Patrick Schick yapar. Defans Militao, Kroos orta saha, forvette Joselu olacak. Kaleci Kepa, bir diğer defans Nacho. Ondan sonra Cima Tchouameni. Diğer forvette orada yok. Camavinga. Forvet dediğimiz yok ne yazık ki. Mecburen Camavinga'yı orada yedek alacağız. Şu anlık bence kadromuz güzel. Yani güzel bir kadromuz var. Rollere geçelim. Rollerde kaptanımızı Modric yapalım. Modric kaptan olmayı şey yapacak yani. Bayağıdır bu takımda. Penaltıyı Bellingham'a diyeceğim de bir dakika, penaltı kime verebiliriz ki bu takımda biz? Penaltısı nasıl yazmıyor mu burada acaba? Penaltıyı kime veririz? Modric'e verelim. Penaltı da Modric'in olsun. Vuruşu, serbest vuruşu onunla Modric'e vereceğiz ama yapacak bir şey yok yani. Kornerleri de yine Modric'e vereceğiz. Her şeyi Modric'e verdik. Yapacak bir şey yok. Modric'e güveniyoruz. Tecrübesiyle bütün her şeyi o yapacak. Bütün her şey onun olacak. Evet. Dostluk maçı yapabiliyor muyuz? Ha, şeyi verip yapabiliyoruz. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Biz 4 şeyi veriyorum şu anda. İnanılmaz bir şekilde Galatasaray'la dostluk maçı yapıp 2-0 kazanıyoruz Galatasaray'a karşı. Keşke Bayern'le falan yapsaydık. Daha iyi görmüş olurduk kadromuzu. Şimdi her şeyimizi harcadık şu anda. Şu anda maç oynayarak artık kazanacağız. Boş boş şey harcadık ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir kadromuz oldu. Real Madrid'i almamız güzel oldu bizim için. Beklerimiz biraz sıkıntı. Forvet'te de 80'lik Patrick Schick'i almak zorundaydık. Yani orada o yüzden şey yaptık. İlk rakibimiz biliyorsunuz ki Union Berlin olacak. Union Berlin'i yeneriz diye düşünüyorum. Şuradan fikstüre bakamıyor muyuz? Fikstür, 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 fikstür. Sonuçlardan bakabiliyoruz. Union Berlin oynayacağız. Ondan sonra Napoli. Yok, Napoli'de değil. Fikstür bu şekildeymiş. Bir dakika. Şu an ikiye bakamıyoruz. Biz fikstüre girmemiz gerekiyor. Bizim fikstüre bakmamız gerekiyor. Maç takvimi, aynen buradan bakacağız. İlk önce Union Berlin'le oynayacağız. Sonra Napoli ile oynayacağız. Braga ile iki maç üst üste oynayacağız. Napoli, Union Berlin. Son 16 turları falan. Ve ayın Şubat'ın 7'sine kadar sürüyor burası. Şubat'ın 7'sinde sonuçlanıyor. Final tabii Şubat'ın 7'sinde. Finale kadar gidemezsek de nereye kadar gidebilirsek oraya kadar gideceğiz. En iyi gidebileceğimiz yere gideceğiz. Hep beraber burada arkadaşlar. Şimdi birkaç tane oyuncumuzu transfer listesine koyalım.
Bir dakika, kadro diyelim şuradan. Kadro. Ceballos'u transfer listesine ekleyelim. Aynen. Bu arada Arda'yı şey alalım. Yedeğe alabiliriz. Bu Garcia'yı transfer listesine ekleyelim. Dur. Şöyle confirm diyoruz. Ve Lunin'i ekleyebiliriz. Bu isimleri çok para getirmeyecek bize ama yine de ekleyelim. Dizilişten bu arada Arda'yı yedeklere alalım. Şurada Camavinga vardı. Buraya Arda'yı alalım. Forvet 7 olarak alıyoruz ama yapacak bir şey yok. Hatta şurada Tchouaméni ile Arda'yı yer değiştirebiliriz. Şöyle şu şekilde değiştiririz. Bu ne yaptık? Başka koyabileceğimiz forvetimiz yok. Yapacak bir şey yok. Tchouaméni'yi alabilir miyiz lütfen şuraya? Heh. Aldım. Bu şekilde de bir yedek yapalım. Arda'yı da almış oluruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Online Soccer Manager ilk videosu bu şekildeydi yani. Real Madrid'i aldık, kadromuzu kurduk ve yarın yani 17 saat sonra kaç oluyor saat? Şu anda saat gece 2:41. 3 diyelim. 3'te tam 17 saat kalmış olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Saat 8'de maç gelecek. 8'de video çekelim artık. Ne zaman gelir bilmiyorum. Bu videoda ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama bu videoyu yayınladıktan sonraki günün saat 8'de bilmiyorum, bakacağız. Şu anda bir sürü yayınlanacak video var çünkü. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Solda ve sağda çıkan videoları izleyip ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.